Herkese merhabalar. Trendyol alışverişimizden 59,90 TL aldığımız çocukların vazgeçemeyeceği beşikte eşim kurulumunu yapacak. Ben de boyayacağım inşallah. Başlayalım.
Şimdi kutu açılışını yapalım öncelikle. Daha sonrasında kurulumu yaparız. Beşiği sanırım 69 kaç 59 liraya demiştin.
59,90 TL.
Kız çocuğunuz varsa vazgeçemeyeceği bir oyuncak olacak. Çünkü kız çocukları bebekleri çok seviyor değil mi hayatım?
Evet.
<laughs> Şöyle bir çıkaralım. Ahşabın kalitesi ilk izlenim olarak onu söyleyeyim. Çok güzel bir ahşap yapısı var. Sanki böyle hani Fisher Price'ın ürünleri var ya, sağlıklı hani ahşap. Onları andırıyor. Dokunduğumuzda böyle malzeme çok güzel.
Pürüzsüz, çocukların elini incitmeyecek şekilde.
Evet, sanırım bu kadar. Başka kutuda bir şey yok. Şunu şöyle aşağıya alalım. Gördüğünüz gibi kaç parça? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça bir şey çıktı. Biraz yapboz gibi. Çok fazla vida yok zaten. Sadece şu parçalar var. O yüzden bir tane tornavidamızı aldık. Şöyle şunları da açalım. Kuruluma yavaştan başlayalım. Evet, öncelikle şu ikisini birbirine taktım. Şunun lekeli kısmı alt tarafta olsun. Şöyle takalım. Evet, tam oturdu böyle. Evet, kesimi bu şekildeymiş. Şimdi şu yan sürgümüzü takalım tekrardan. İkinci parçamıza. Evet, bu da tam oturdu. Ve bunu birbirine takalım artık. Şöyle kucağımda yapayım bu kısmını. Şu alt tahta biraz yamuk eğimli durduğu için zor takıldı ama şimdi yerine oturdu sanırım. Şöyle beşiğimizin alt kısmını sağlam bir şekilde taktık. Şimdi diğer ayağımıza takalım. Şu şekilde. Şunu şimdilik kenara alıyoruz. Bu çünkü üstteki beşiğimiz. Beşiğin alt sandığını yapmamız lazım. Şöyle göstereyim. İki tane vidamız var. Şurada da iki tane vida deliğimiz var daha doğrusu. Şu mesafe daha geniş olduğu için şöyle alt tarafı, kavisli taraf yukarı gelecek şekilde koyuyoruz. Şimdi buraya vidalarımızı takacağız. Vidalar da yanında gelmiş zaten. Şöyle somun ve pul var. Her şey düşünülmüş, iyi olmuş. Pul olmadan takarsanız zaten vidalar zamanla gevşeyebiliyor. Pul onun gevşemesini önlemiş oluyor. Şöyle takalım. Evet. Önce pulu koyuyoruz. Daha sonra şu küçük vidamızı, somunumuzu başına koyuyoruz.
Yani neredeyse elle bile taktık. Tabi arkadan bunları biraz daha sıkacağız tornavidamızla. Şimdi diğer cıvatamızı koyduk. Bir tane pul koyduk. Ve sonumuzu şöyle takalım. Evet. Beşiğimizin bir başı olmuş oldu böylece. Şimdi diğer tarafa geliyoruz. Ayıcıklı kısım dışarıda. Şöyle yerine oturtturalım. Tekrardan koyalım. Bu arada boyasız bir şekilde geliyor. Sizin sonradan kendiniz boyamanız lazım. Bu şekilde düz ahşap rengi olduğu için açıkçası çok çekici durmuyor. Aldığımız sayfanın Trendyol linkini de zaten açıklama kısmında paylaşacağım. Orada alan arkadaşların fotoğraflarından mevcut olanlar var. Boyayanlar da var. Orada görebilirsiniz. Pembeye boyayan var mesela. Kızlar için güzel bir seçim. Pembe beyaz uyumlu olur diye düşünüyorum. Ona göre tabi bunlara sağlığa zararlı olmayan boyalardan almak lazım. Güvenli olması için dıştan da sıktıkça içeriden pul vasıtasıyla bu iyice sıkılmış olacak. Çok fazla zorlama gerek yok. Ahşaba zarar vermesin. Dönmeyecek kadar böyle tatlı tatlı çevireceğiz bunları. Yoksa ahşapta çukur yapabilir. Artık beşiğimizi takalım. Şöyle yerine oturttuk. Diğerini de oturtalım. Ve dışına pullarımızı koyalım. Evet, çok güzel oldu. Son olarak da vidalarımızı sıkıyoruz. Bu döndükçe şu vidalar niyeyse onlar da dönüyor. Bir onu sevmedim. Vidalar zamanla düşebilir ama evet, vidanın dönmesi durdu. Şu şekilde gördüğünüz gibi kurulumumuz tamamlandı.
İçine bebeğimizi koyalım o zaman hayatım.
Evet, bir de bebekli görelim.
My Garden Baby'nin böyle kelebekli çok güzel bir bebeği kızımız için aldık. Şöyle koyalım.
Evet.
Bu bebeği ne kadar almıştık? Onu da söyleyelim. Linkini paylaşırız.
110 TL çiçek sepetinden almıştık.
110 TL.
Normalde diğer Trendyol'da, hepsi burada da yaklaşık 150 TL falandı. Çiçek sepetinden 110'a uygun almıştık.
İnternet alışverişi yapacağım zaman N11, hepsi burada ve trendyol genelde programı yüklü olanlar bende. Oralardan bakıp diğerleriyle kıyas yapıyoruz ama siz yine de Google'a da yazın çünkü çiçek sepeti bize <laughs> sürpriz olarak çıkmıştı.
110 TL.
Her yerde 150 iken 110 liraya çiçek sepetinden böyle güzel bir bebeği almış olduk. 40 lira cebinize kaldı. Yani neredeyse beşik parası. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Kurulumumuzu gerçekleştirdik. Boya aşamasını da çekebiliriz isteğe göre. Kanalımızı beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz abone olun, paylaşın, bizi destekleyin. Hep beraber büyüyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.